Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bu programımızda Kur'an'da hasta kalpliler, Kur'an-ı Kerim'de kalp hastalıkları neler? Buna değineceğiz. Elbette ki Kur'an-ı Kerim'in dikkat çekmiş olduğu hastalık insanın fiziki yapısına müteallik olan değildir. Tabii ki kalp hastalığı olanlarda Allah şifa versin. Ama Kur'an-ı Kerim'in dikkat çekmiş olduğu kalbin ruhsal boyutu vardır. Ve bu ruhsal yapı bazen hastalanır. Hani mesela deriz ya bizde, ya bu adam hasta mıdır, neyin nesidir? Sinirlerimiz bozulunca deriz ya herhalde hasta bu adam falan diye. E mesela Osmanlı'nın yıkılış dönemlerinde ne diyorlardı Osmanlı'ya? Hasta adam. Yani çürümüş, yozlaşmış, dağılmaya yüz tutmuş, artık kendi ayaklarının üzerinde duramayan devlet. Aynısı bireysel olarak da gerçekleşir. İnsan kalp hastalığına yakalandığı zaman, ruhen çürüdüğü zaman karar verme yeteneği gider, günahlara dalar, böyle köşeye kovulmuş, atılmış, pısmış, ne bileyim bir yerlere çekilmiş, itilmiş, kakılmış bir hale dönüşür. Sadece menfaatlerini düşünür, sürekli yalan söyler. Bu kalp hastalıkları Kur'an-ı Kerim'de nasıl anlatılıyor? Bunun üzerine duralım. Bu hastalıktan da Kur'an-ı Kerim'e uyarak tedavi olalım. Çünkü Kur'an-ı Kerim bir adı şifadır. Kur'an gönüllere şifadır. Bu kalp hastalıklarına şifadır. Peki kalbi hasta olanlar kimler? Kalp hastalıkları neler? Kur'an-ı Kerim'de detaylı bir şekilde buna bakalım. Böyle bir hastalık bizde varsa Kur'an-ı Kerim'in nurlu pınarlarından derhal şifa bulalım, derhal tedavi olalım. İki yüzlüler kalbi hasta insanlardır. Allah-u Teala Bakara suresinin on ve sekizinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. İnsanların öyleleri vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Aslında Allah'a ve ahiret gününe güvenmiyor adam. Hani Allah'a ve ahiret gününe güvenmemek demek, yok Allah diye birisi, yok ahiret diye birisi, bu değil. Yatırımı ona göre yapmıyor. Kariyer planlamasını ona göre yapmıyor. Sonunda Allah'a varacağını, ahiret günü diye bir günün olacağını düşünmüyor. Ay sonunu düşünüyor, efendim hafta sonunu düşünüyor, eğlence yapacağı, tatil yapacağı gün düşünüyor ama ahiret gününün gelip çatacağını ve bugün, o gün geldiğinde hesap vermesi gerektiği üzerine durmuyor. İşte bunlar ahirete inanmayan, güvenmeyen insanlardır. Müminleri aldatmaya çalışırlar. Allah'ı da aldatmaya çalışırlar. İnsan nasıl Allah'ı aldatır? İşte ara sıra hayırlar yapıyor, bol bol da günah işliyor. E bu hayırların da vardır diyerek kendini tatmin etmeye çalışıyor. Cebindeki bozukluklardan kurtulmayı ibadet etmek zannediyor. Bir bak bakayım harama harcadığın parayla hayır için harcadığın para aynı mı? Bir bak bakayım biriktirdiklerinle Allah rızası için verdiklerin aynı mı? Bu insanlar bu şekilde kendilerini tatmin ediyorlar. Müminleri aldatmaya çalışırlar. Nasıl? Bizim yanımızda bizim gibi oluyor. Kafirin yanında kafir gibi oluyor. Menfaati bir müminin yanında ne kadar durmayı gerektiriyorsa o kadar duruyor. Kafirin yanında ne kadar durmayı gerektiriyorsa o kadar duruyor.
Halbuki yalnız kendilerini aldatırlar da farkında olamazlar. Tıpkı bir sarhoşun kendinden emin bir şekilde yanlış sokakta koşa koşa ilerlemesi gibi. Ona sorsanız en doğru yolda gidiyor. Halbuki bu sarhoşluktan ayıldığı zaman ve bu münafıklar ölüm tokadıyla bu dünya denen sarhoşluk aleminden ayıldıkları zaman asıl aldanışta kendilerinin olduğunu olduklarını görecekler. Onların kalplerinde hastalık vardır. Allah hastalıklarını arttırmıştır. Yalan söylemelerinden ötürü onlara acıklı bir azap vardır. Neymiş bu hastalık? Yalan söylemeleri. Allah'a karşı yalan söylemeleri. Nedir o yalan? Az önce geçtiği gibi Allah'a ve ahiret gününe iman etmedikleri halde inanmış gibi görünüyorlar. Demek ki yalancılık bir tür kalp hastalığıdır. Ve münafıkları da vuran, münafıklarda daha çok olan bir kalp hastalığıdır. Allah böyle bir felaketten bizi korusun. Peki başka ne yalanlar söylüyor münafıklar? Maide suresi ayet elli iki. Kalplerinde hastalık olanların, yani münafıkların, onların arasında koşuştuğunu görürsün. Bir önceki ayette Allah-u Teala buyuruyor ki, ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları kendinize mutlak anlamda son söz söyleyen yöneticiler, veliler edinmeyin. Bunu söylüyor Allah. Bu böyle bir uyarı yapıyor. Sonra da diyor ki kalplerinde hastalık olanların onların arasında, ehli küfrün arasında koşuştuğunu görürsün. Çepeçevre kuşatılmaktan korkuyoruz derler. Bakarsın Allah hastalıklarını açığa çıkarır ve katından bir iş meydana getirir de gizlediği şeylerden pişman olurlar. Belki Allah-u Teala diyor her an bunların yapmış olduğu yamuklukları ifşa eder, ortaya döker de belki pişman olurlar. Çepeçevre kuşatılmaktan korkuyoruz. Çünkü sadece Müslümanlarla yaşasa kafirlerle olan menfaatleri gidecek. Sadece kafirlerle yaşasa Müslümanlarla olan menfaatleri gidecek. Ne yapacak? Hem müminlerin arasında hem onların arasında olacak. Bu bir kalp hastalığıdır. Bu ikiyüzlülüktür. Müslümanları taciz eden sapkınlar da kalpleri hasta tiplerdir. Enfal suresi kırk dokuzuncu ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. O gün ikiyüzlüler, münafıklar ve kalplerinde hastalık olanlar bu adamları dinleri aldatmış diyorlardı. Ama kim Allah'a güvenip dayanırsa görür ki Allah güçlüdür, doğru karar verir. İşte savaştalar, moral bozuyorlar. Bu adamların inandığı din bunları kandırmış. Bunları vaatlerle inandırmış. Gitmeyin bunların peşinden diye Müslümanları taciz ediyorlar. Allah'a ve Resulü'nü incitmeye çalışıyorlar. Tövbe suresi yüz yirmi dört ve yüz yirmi beşte şöyle buyuruyor Allah. Ne zaman bir sure indirilse onlardan kimi bu hangimizin, hanginizin imanını arttırdı derler. Bu inananların imanını arttırır, onlar sevinirler. Çünkü münafık için, iki yüzlü için imanı değil, menfaat ön planda olduğundan inen ayetler onun için hiçbir şey ifade etmiyor. Halbuki bir mümin için Allahu Teala'nın söylemiş olduğu her bir kelime yeryüzündeki her şeyden daha değerlidir ve değer, daha değerli olmak zorundadır. Bizim için son derece önemlidir. Daha önemli bir şey yoktur. Biz Kur'an'dan ne okursak bizim imanımızı artırır. Onlar da menfaatlerine bir şey geliyorsa onu kabul ederler.
Kalplerinde hastalık olanlar da pisliğine pislik katar. Çünkü ayet okudukça imanmıyor, küfrü artıyor, küfrü arttıkça pisliği artıyor, cehennemlik yerini daha da sağlamlaştırıyor. Onlar da kafir olarak ölürler. Ömür boyu Allah'a ve Resulüne tavır alan, dalga geçen, Müslümanların yanında Müslümanmış gibi görünen, kafirin yanında da gerçekten kafir olan, onlardan olan tipler eğer bu durumdan tövbe etmezlerse kafir olarak ölürler. Okunan ayetler onların ancak küfrünü artırır. Allah'ın hükümlerini kabul etmeyenler hasta kalpli insanlardır. Ve bu hastalık o kadar yaygındır ki en sağlamım diyenlerde bile hani gizli kalp vardır deriz ya, işte gizli şeker, gizli kalp, işte gizli küfür bu da. Ama kime göre gizli? Bize göre gizli. Biz bilmiyoruz, o biliyor. Kişi kendinin ne olduğunu biliyor. Bakın Nur suresinin kırk sekiz ve ellinci ayetlerinde Allah ne buyuruyor? Aralarında hükmünü versin diye Allah'a ve elçisine çağrılınca onlardan bir takımı yan çizer. Çünkü bakıyor, hüküm lehine değil. Şimdi Kur'an faizi yasaklıyor. Buna göre hareket ederse faizlik yapamayacak. Hemen uzaklaşıyor, olay yerini terk ediyor. Eğer haklı konumda olsalar koşa koşa gelirler. Yani işine geldiği zaman senin yanındadır ya Muhammed diyor Allah. Bu adamlar Allah'ın hükümlerini çağırıyorsun. Bir ganimet paylaşacak, hemen o da orada. Mesela bir kurban bayramında bir et dağıtın, hemen o da orada. E sen de gel kes. Sen de gel bir savaşa katıl. Sen de gel mallarından infak et. Sen de gel müminlere biraz yardım et. Fakiri fukarayı doyur. Yok, o zaman yok. Kendinden bir şey eksileceğini düşünüyorsa hemen terk ediyor ortalığı. Yoksa onların kalplerinde hastalık mı var? Hasta kalpli diyor Allah bunlara. Çıkarperest hasta ruhlu insanlar. Yoksa şüpheye mi düştüler? Ya da Allah'ın ve elçisinin kendilerine haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Hayır, onlar yanlış yoldadırlar. Hasta kalpler ne yaparlarmış? Allah ve Resulünün kendine haksızlık yapacağını iddia eder, öyle zanneder ve şüpheye kapılırlar. Acaba, acaba Kur'an-ı Kerim'in dediğini yapıyoruz ama sonu iyi mi olacak, kötü mü olacak bilmiyoruz. Bu tavır Allah'a karşı ikiyüzlülüktür. Ya inan ya inanma. İşine geldiği zaman Müslüman, işine geldiği zaman kafir, bu hasta ruhlu insandır. Allah'ın indirdiği hükümleri kabul etmeyenler, Allah-u Teala'nın biz müminler için koymuş olduğu esasları kabul etmeyenler, düşünebiliyor musunuz yani? Allah'a ve Resulüne inandım diyor. Ama Allah'ın uygulanmasını istediği hükümleri uygulanmasını istemiyor. Allah-u Teala şunu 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 uygulayın diyor. O kabul etmiyor. Neden? Niye kabul etmiyorsun? Kur'an-ı Kerim hükümleri seni niye bu kadar rahatsız ediyor? Rahatsızsın işte. Bunu hasta kalpli diyor Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bunlara. Fî kulûbihim maradun fezâdehumullahu marada. Onlar hasta kalpliler, Allah da hastalıklarına hastalık kattı. Tıpkı bir doktorun bu ilacı kullanmazsan hastalığın daha da artar ve sonunda ölürsün demesi gibi. Adam hasta olmaktan mutlu. Allah da koymuş olduğu kanunlar gereği bu hastalık seni daha da öldürecek, sana, sana felaketler getirecek diyor. Bunları damgalıyor.
Yoksa tedavi olmak isteyen için Kur'an-ı Kerim her an şifadır. Açıktır. Kur'an tükenmeyen eczanedir. Müslümanların arasında huzur bozucu yaygaralar yapanlar hastalıklı insanlardır. Hasta ruhlu insanlardır. Hasta kalpli insanlardır. İki yüzler ile kalplerinde hastalık olanlar ve Medine'de tedirginliğe yol açanlar yaptıklarına son vermezlerse seni onların üzerine salarız. Artık çevrende fazla kalamazlar. Peki kim bunlar? Ahzab suresi altmışıncı ayet okuduk. Şimdi on ikinci ayeti okuyalım. Orada açıklıyor bunu. Münafıklar ve kalplerinde hastalık olanlar birbirlerine Allah ve elçisi bize sadece boş vaatlerde bulunmak suretiyle aldatmaktadır dedikleri zamanki durumunu hatırla. He, demek ki tedirginliğe yol açanlar kimlermiş? Bu tipler, bu tipler müminler arasında ya işte siz Allah rızası için hareket ettiğinizi düşünüyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in hükümleri uygulansın diyorsunuz. Savaşa falan katılıyorsunuz. Acaba bunun aslı astarı var mı? Yani gerekli miydi buraya gelmemiz? Efendim gerekli miydi bunları uygulamamız diye Kur'an-ı Kerim hakkında şek ve şüphe uyandırmaya çalışıyorlar. Müminlerin moralini bozuyorlar. Ya sen onlarla baş edemezsin. Ya senin başka işin yok mu, Kur'an-ı Kerim'i ne yapacaksın? Bir tek doğruyu söyleyen sen misin? Zaten herkes her şeyi biliyor diye Kur'an-ı Kerim'in tebliğine, İslam dininin muhafazasına ve müdafasına dolaylı yoldan engel olmaya çalışan insanlardır. Bunlar Kur'an'ı müdafaa etmeyin, Kur'an-ı Kerim'i okumayın demezler. Ama ne işin var senin? Bu kadar adam bilmiyor da sen mi biliyorsun gibi Kur'an-ı Kerim'e tavır alan tipler, Kur'an-ı Kerim'in pratikte uygulanmasını istemeyen tipler, Kur'an-ı Kerim'in hayata egemen olmasından rahatsız olan tipler hasta kalpli insanlardır. Bunlar müminler arasında yaygaraya neden olurlar. Ya Allah-u Teala'nın koymuş olduğu sistem uygulansın diyorsunuz. Onlar da olmaz. Bu kadar insan bir araya gelmez. Bir talep et, bir talep oluştur. Bir Kur'an-ı Kerim'in uygulanması için, Allah'ın emir ve yasaklarının pratik hayata hakim olması için, sosyal hayata hakim olması için bir elinden geleni bir göster, ondan sonra yorum yap. Bakıyorsunuz müminler arasında bu tipler sadece orada kalmadı. Bugün de var. Hep şikayet şikayet falan. Siyonist şunu yaptı falan, emperyalist bunu yaptı. Ya şikayet etmekten artık bir, bırak, bir vazgeç. Çözüm ne? Nasıl biz bu işin içinden çıkıyoruz? Buna yoğunlaşmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de çözüm ne? Sen şikayet ediyorsun. Kur'an-ı Kerim'de çözelim diyorsun, o anda gelmiyorsun. Demek ki sen hasta kalpli birisin. Aslında mevcut durumdan şikayetçi değilsin. Kur'an-ı Kerim'in uygulanmaması işine geliyor belki de. Yani Kur'an-ı Kerim'in pratiğe aktarılması seni rahatsız ediyorsa sen hasta ruhlu, hasta kalpli bir insansın. Allah Resulü'nün eşlerine dil uzatanlar da hasta ruhlu insanlardır. Şimdi, şimdi karşınızda İslam gibi yüce bir güç duruyor. Milyarlarca insanı etrafına çekmiş. E biraz da popüler olma hevesiniz varsa hemen Muhammed'in eşlerine saldır. Kur'an-ı Kerim'e saldır. Resulullah'ın eşlerine dil uzat. Belki popüler olursun. Hani Resulullah'ın eşleri üzerinde magazin yapan tipler. Siz onların kim olduğunu biliyorsunuz. İsim vermeyeceğim. Programı kirletmek istemiyorum böyle rezillerle. Bunlar da hasta ruhlu insanlardır.
Alırlar Kur'an-ı Kerim'i ellerine. Aa burada bunu gördüm, burada bunu gördüm. Okumamıştır. Okusa da anlamamıştır. Anlayana sormamıştır. Resulullah'ın eşleriyle ilgili akla hayale gelmedik iddialar, iftiralarda bulunurlar. Bunlar hasta kalpli insanlardır. Bunlar hastalıklı insanlardır. Bakın Allah ne buyuruyor? Ahzab ayet otuz iki. Ey nebilerin hanımları! Siz kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Allah'tan sakınıyorsanız böyle cilveli konuşmayın. Yani karşı tarafta şehvet uyandırıcı, karşı tarafta ahlaksız düşüncelere kaptıracak şeyler söylemeyin. Ciddi olun. Kalbi bozuk olan kimse umuda kapılır. Burada şunu da anlıyoruz. Demek ki bayanlara böyle sarkıntı gözle, aşağılık duygularla bakan insanlar da kalpleri hastalıklı insanlardır. Hani kadın ona başka bir şeyden bahsediyor, kafasının arka planında bambaşka bir şey var. Sözü ciddiyetini bozmadan söyleyin buyuruyor Cenab-ı Allah. Burada aynı zamanda şunu da öğreniyoruz. Bir kadının ciddi ciddi yabancı erkeklerle konuşması onun en büyük kalkanıdır. Yani siz bayan olarak karşındaki erkekle ciddi bir şekilde konuşursanız o bir sapkınlığa yol bulamaz. Ama her ne zaman ki mevzu işte efendim cıvışırsa, hani cıvık cıvık olursa o zaman karşı tarafta hiç istenmeyen duygular ortaya çıkar, uyanır. Buna müsaade etmemek lazım. Sapkınları durdurmanın yolu ciddi olmaktır. Kur'an-ı Kerim'den bunu öğreniyoruz. Allah'ın emirlerinden kaçıp sıvışıp gidenler de kalpleri hasta insanlardır. Hastalıklı insanlardır. Maşallah turp gibi diyoruz. Maşallah ne kadar sağlam, ne kadar ileri görüşlü, ne kadar şöyle, ne kadar böyle diyoruz. Halbuki Kur'an penceresinden baktığımız zaman bu insanların hasta olduğunu görüyoruz. Aslında hiç normal değiller. Anormal davranış sergiliyorlar. Kur'an-ı Kerim'in penceresinden baktığınız zaman sağlıklı insan, sağlıklı düşünebilen bir insan, hayatı vahiy ile okuyan insandır. Yoksa Allahü Teala'nın farzlarına, haramlarına tavır alan ya da dikkate almayan insanlar, bunlar kalben hasta insanlardır. Bakınız şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi bir insan işte ne bileyim grip olsa bir hapşırsa ne olur? Etrafındakini de hasta eder. Yani hastalık sadece hastada kalmıyor. Etraftaki başka insanlara da yayılıyor. Hasta insanlar zehirli fikirleriyle sağlam olanları da hasta ediyorlar. Düşünsenize içerisinde pek çok hurafe, yalan, dolan, şirk olan kitapların ümmete nasıl zehirlediğini görmüyor musunuz? Bir düşünün bunları. Hastalıklı insanların yazdığı kitaplar da hastalıklı kitaplardır. Hastalıklı insanların kurmuş olduğu kurumlar, atmış oldukları sloganlar, yazdıkları kitaplar, söylemler, eylemler hepsi hastalık kokar. Hep hastalık sıçratırlar, hep hastalık mikrobunu ortalığa yayarlar. Hastalıklı bakış açısına sahip olan bir insan doğruyu nasıl görebilir? Doğruya nasıl yönlendirebilir? Yani bunlar siyah gözlük takıp etraftaki her şeyin rengini siyah zanneden insan. Neyi sorsan siyah diyor adam.
Neyi göstersen siyah zannediyor. Neden? Çünkü görmesinde problem var. İşte hasta ruhlu insanlar hayatı vahye göre değerlendirmediklerinden yapmış oldukları her yorum vahiy dışıdır. Her yorum vahye aykırıdır. Vahye aykırı olması, hani ben Müslüman değilim, beni ilgilendirmiyor demek kolaydır. Ama şöyle bir durum var. Şimdi İslam fıtri değerler bütünüdür. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala ırkçılık yapmayın diyor. Bunu yasaklıyor. Bütün toplumlar Allah'ın ayetidir. Bütün kavimler Allah'ın ayetidir diyor. Ama adamın yorumlarına bakıyorsunuz. Falanlardan olanlar bizden değildir. Biz onlardan daha iyiyiz. Onlar falandan daha iyi. Siz kimsiniz, biz kimiz tartışması bir başlıyor. Kendi memleketini savunmak. Hani savun da kime karşı savunuyorsun? Hani Türkçeyi Fransızcaya karşı savunmazsa ikisi de Allah'ın ayetidir. Yıllarca bu topraklarda etnik yüzünden, etnik şey yüzünden, sistem yüzünden, etnik anlayışlar yüzünden kavgalar çıkmadı mı? Etnik yapılar yüzünden birbirimizi yemedik mi? İşte bu hastalıklı bakış açısıdır. Halbuki Kur'an'dan baksa her şeyin Allah'ın ayeti olduğunu görse bu kavga çıkmayacak. Muhammed Suresinin yirmi ve yirmi birinci ayetlerinde şöyle diyor. İnanıp güvenenler keşke bir sure indirilse derler. Ama hüküm bildiren bir sure indirilir ve içinde savaş emri olursa içlerinde hastalık olanların ölüm baygınlığına girmiş gibi baktıklarını görürsün. Onlara da yakışan budur. Adam istiyor bir savaş ayeti gelse, işte ne bileyim bir ne kadar mücahit olduğumuz, ne kadar kahraman olduğumuz ortaya çıksa. Böyle bir emir geldiği zaman da kaçacak yer arıyor. Ölüm baygınlığı gibi. Hani cebinde akrep mi var derler ya. Savaş için gitmek zor, harcama yapmak zor. Sadece savaş için değil, başka hükümler için de geçerli. Allah'ın hükümlerini duyunca eyvah menfaatlerim gidecek, eyvah rahatım bozulacak diye bir bakıyorsunuz Allah'ın hükümlerinde bir tiksinti uyanıyor. Bunlar hasta kalpli insanlardır. Oysa onlara düşen boyun eğip uygun bir söz söylemektir. Nedir o uygun bir söz? İşittik ve itaat ettik. Uygun olan budur. İş kesinleşince Allah'a verdikleri sözü yerine getirirlerse elbette faydasını görürler. Yani Allah'ım bana para ver, senin yolunda bol bol infak edeceğim diyen adam bir bakıyorsunuz eline imkan geçti mi faizciliğe bulaşmış. Faiz haramdır. Allah'ın hükmü budur. Uzak dur dediğin zaman bir bakıyorsunuz faizden uzak durmuyor, Allah'ın dininden uzak duruyor. İşte hasta kalpli bir insan. Muhammed yirmi yirmi bir çok net. Allah'ın indirdiği hükümleri beğenmeyenler de hasta insanlardır. Hasta kalpli ve hasta ruhlu insanlardır. Biz cenaze namazlarında nasıl bilirdiniz diye sorunca iyi bilirdik diyoruz ama adamın kalbi aslında hiç de iyi değil. Belki bedenen sağlığı yerinde ama ruhen hasta. Melekler yüzlerini ve sırtlarına vura vura ruhlarını alırken halleri nice olur. Bu adamlar niye meleklerden dayak yiyorlar ölüm anında? Böylece Allah'ı hiddetlendiren şeye uyup onu razı edecek şeyden hoşlanmadıkları için Allah amellerini boşa çıkarır. Allah'ın emir ve yasaklarını beğenmiyor. Allah'ın koymuş olduğu hükümleri beğenmiyor. Şeytani şeylerin peşinden gidiyor. Allah düşmanlarının, Kur'an düşmanlarının izinden gidiyor. Hurafecilerin, yalancıların, aldatıcıların peşinden gidiyor. Allah diyor ki bunların amellerini boşa çıkarın. Yoksa kalplerinde hastalık olanlar içlerindeki kini Allah'ın ortaya çıkarmayacağını mı sanıyorlar?
Niye biz Müslümanlar göremiyoruz bu nefret dalgasını? Aziz kardeşlerim, adam Müslüman gibi davranıyor. Kur'an-ı Kerim'e inandığını söylüyor. Kur'an-ı Kerim'i savunduğunu söylüyor. Ama diyorsunuz ki Allah'ın şu hükümlerini pratikte uygulayalım. Birdenbire nefret ediyor sizden. Siz şöylesiniz, siz böylesiniz. Bu devirde bu olur mu? Birdenbire nefret dalgası dışarıya çıkıyor. Tercihimiz farklı olsaydı onları sana gösterirdik. Evet, Allah-u Teala gösterebilirdi. Ama imtihan mekanizmasını kurduğu için bunu göstermiyor. Yani sınıfta kimin çalışkan, kimin tembel olduğu ders esnasında, sınav esnasında değil. Karne günü belli olur. Hele o karne günü gelsin, her şey netleşecek. Sen yüzlerinden tanırdın. Ama onların sözlerinin içeriğinden tanıyabilirsin. Allah bütün işlerinizi bilir. Belki insanların kalplerinden geçenleri bilemeyiz ama ağızlarından dökülenleri biliriz. Neye yönlendirdiğini, neye çağırdığını biliriz. Neye davet ettiğini biliriz. Neye karşı nefret duyduğunu biliriz. Bizi neyden uzaklaştırmaya çalıştığını biliriz. Bu yüzden değerli kardeşlerim, kimin ağzından Kur'an-ı Kerim'e aykırı söylemler duyuyorsanız, Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştıran, özellikle de Allah'ın indirdiği hükümlere karşı tavır hissediyorsanız, o hasta kalpli bir insandır. Bir Müslümanın Allah'ın indirdiği hükümlere ne kavgası olabilir? Allah'ın emir ve yasakları ne alıp veremediği olabilir? Niçin Allah'ın faiz yasağından rahatsız olalım? Niçin Allah-u Teala'nın kısas hükmünden rahatsız olalım? Bir Müslüman hayal edebiliyor musunuz? Allah-u Teala'nın miras hukukundan rahatsız olsun. Allah-u Teala bizi rahatsız edecek ne söyleyebilir? Ne, neden bir şey söylesin? Kur'an-ı Kerim'den rahatsız olmak bir numaralı rahatsızlık halidir. Kalp hastalığıdır. Ruh hastalığıdır. Manevi anlamda bu insanlar hastadırlar. Kur'an düşmanları, Kur'an nefretiyle büyüyen insanlar hastalıklı insanlardır. Kur'an penceresinden bakınca vahiyden haz etmeyen, vahiyle mutlu olmayan, vahiy istemeyen, pratik hayatta vahiy görmek istemeyen, kabullenmeyen insanlar hastalıklı insanlar olarak görünürler. Allah-u Teala bizi her türlü kalp hastalığından korusun. Sabırla izlediniz. Teşekkür ederim değerli kardeşlerim.